Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.
Bismillahirrahmanirrahim. Diyanet Radyolarının çok kıymetli dinleyicileri, aziz kardeşlerim. Alemlerin Rabbine hamd ederek, alemlere rahmet olarak gönderilen Resulüne salat ederek, hepinize selam ederek sohbetime başlıyorum. Bu sohbetimizde Kur'an-ı Kerim'de her surenin ayrı bir özelliği ve güzelliği vardır. Ancak içlerinde bir sure vardır ki adeta anti-depresan suredir. Bunaldığınızda, strese girdiğinizde, gergin bir mod içerisine düştüğünüzde başvuracağınız, okuyacağınız bir suredir. Bu da İnşirah suresidir. Aziz dostlar, duvarı nem, insanı gam yıkar atasözünü duymuşsunuzdur. Günümüzde stres deniliyor. Fiziksel semptomları var. Baş ağrısı, sindirim sorunları, yüksek tansiyon, nefes almada zorluk, aşırı terleme gibi belirtiler bunlar. Bir de psikolojik ve davranışsal belirtileri vardır. Bunlar kaygı, öfke, gerginlik, keyifsizlik, alınganlık, dikkat dağınıklığı, karamsarlık, kararsızlık, uyuklama hali ve düzensiz yemek yeme gibi haller. Stres veya daralma, gerginlik, endişe, çatışma, uyarılma, ağır dış şartlar, duygusal çöküntü, benlik ya da güvenlik tehdidi, engelleme ve benzeri kavramların yerinde kullanılan bir kelimedir. Sıkça halk arasında kendi modunu, durumunu ifade etmek için kullanılan bir kelime. Değerli kardeşlerim, özellikle yaşadığımız çağda bu soruna veya bu duruma çözüm olacak, çare olacak bir suredir İnşirah Suresi. Kur'an-ı Kerim çok zengin bir eczane olduğunu söylüyoruz. İşte bu eczane içerisinde İnşirah Suresi önemli başvuracağımız bir sure. İnşirah demek açılmak, genişlemek, ferahlamak demek. İnşirah Suresinin indiriliş sebebine baktığımızda Hazreti Peygamber'i ruhi ve manevi olarak rahatlatmak, dilini çözmek, olayları anlamlandırması ve kafasındaki sorulara cevap bulmasını sağlamak için indirilen bir sure. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin burada göğsünün açılıp genişletilmesinden bahsediliyor. Ama bu ne anlama gelir? İlk ayet Elem neşrah leke sadrak. Ey peygamber, biz senin gönlünü şerh etmedik mi?
Evet, buradaki şerh-i sadır nedir? Bazıları şakkı sadır anlamında göğsü yarmak, bölmek olarak tefsir etmiş. Bazıları kat-ı sadır, göğsü ameliyat etmek anlamında bunu tefsir etmişler. Ama aslında buradaki şerh-i sadır, göğsü açmak, ferahlatmak, rahatlatmak, yani psikolojik anlamda bunu almak lazım. Onun için ey peygamber, biz senin yüreğini vahiy ile rahatlatmadık mı? Evet, sadır göğüs bölgesine denilir. Daralma orada olur. Nefes alamaz insan. Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de böyle bir duruma düşmüş ve Cenab-ı Hak bu ayeti e, inzal buyurmuş. Şerh-i sadır, ruhi ve manevi olarak rahatlaması, dilinin çözülmesi, olayları anlamlandırması, kafasındaki sorulara cevap bulmasıdır. Bu iman ile gerçekleşmiştir. Allah Resulü'nün etrafındaki insanlar, eshabı sormuşlar. Yani bu ne anlama gelir diye Allah Resulü de şöyle cevap vermiş. Dünyanın aldatıcılığını ve faniliğini fark etmek, sonsuz ahirete yönelmek, gelmezden önce ölüme hazırlıklı olmak demek. Bunun sonucunda kalbin gamlanmaması, hayret etmemesi, varlıkta, darlıkta, sevinçte, tasada, kıvançta, kasvette aynı olması. Yani büyüklerin dediği gibi Allah bes, baki heves. Allah var, gam yok demesi. Şerh-i sadır, dıyıkı sadrın zıttıdır. Kur'an-ı Kerim'de bundan da bahsediliyor. Cenab-ı Hak وَلَقَدْ نَعْلَمُ اَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ. Hicr suresinde biz biliyoruz ki senin gönlün daralıyor. Senin gönlünün daraldığını, bunaldığını biz görüyoruz anlamında. Evet değerli kardeşlerim, bir sonraki ayette İnşirah suresinin ve vada'na anke vizrakellezî enqada zahrak. Senin belini büken yükün de farkındayız. Bu yükü de senden kaldırdık. Peki Peygamber Efendimizin belini büken neydi? Neydi? Kavminin iman, ahlak ve yaşantısıyla ilgili içler acısı halinin Hazreti Peygamber'de yaratmış olduğu büyük bir ızdırap vardı. İşte İslam geldi, İslam'ın ana kitabı Kur'an gönderildi ve bu sayede bu yük, yani Allah Resulü'nü düşündüren bu durum üzerinden kaldırıldı. Mekke halkının o gün içinde bulunduğu durum da aslında Allah Resulü'nün sırtındaki yük. Zulümdü, hileydi, yalandı, fuhuştu, faizdi, tefecilikti ve her türlü ahlaksızlıktı.
Çünkü o toplum her türlü çirkinliğin ve çirkefliğin kol gezdiği bir toplumdu. Böyle bir topluma Allah Resulü peygamber olarak gönderilmeden evvel toplumun içinde bulunduğu bu ahlaksız durumlar onun sırtında bir yüktü. İşte onu kastediyor. Sırtında belini büken bu yükü biz senden kaldırmadık mı? Aziz kardeşlerim, bir görev için elbette eğitim gerekir. Ama ağır görevler için ayrıca bir de tecrübe gerekir. Hazreti Peygamber'in bir eğitimi yoktu, nübüvvet ve risalet tecrübesi de yoktu. Görevin ağırlığı altında ezilmişti, göğsü daralmıştı, nasıl başaracağım endişesi de yaşıyordu. Ama Cenab-ı Hak vahiy ile birlikte hem göğsünü açtı, onu rahatlattı, hem de o toplumun içinde bulunduğu ve Hazreti Peygamber'e sırtına büyük bir yük olarak hissettiği o durumu ondan kaldırdı ve bunun karşılığında da وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, yani Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki biz senin şanını da yücelttik. Yani vahye mazhar kılarak şan ve şerefini e, yüceltmedik mi anlamındadır. İnsanı mutlu eden değerli kardeşlerim ne paradır ne şöhrettir. Ama insanı mutlu eden ve mutmain eden onun yaratıcısıyla olan o irtibatıdır, ilişkisidir. Allah Resulü bu lütfa mazhar olmuştur. Bu nimete mazhar olmuştur. Allah onun adını adıyla birlikte yazmıştır. Kıyamete kadar saygı duyulacak, anılacak ve örnek alınacak bir kişi haline onu getirmiştir. Halbuki Allah Resulü ilk ortaya çıktığında kendisiyle alay ediliyordu. Aklını kaybetti, şaşırdı gibi tezviratta bulunuluyordu. Ama Cenab-ı Hak onun adını adıyla birlikte yazarak ve kıyamete kadar herkesin methu sena ile bahsedeceği bir zat haline getirerek onun şanını yüceltmiştir. Ve devamında fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra, Allah Resulü bir zorluk içerisindeydi. Biraz önce betimlemeye çalıştığım toplumun içine düştüğü bu bataklıktan kurtulması nasıl olacak? Toplum tekrar nasıl düzelecek? Bunun sıkıntısını çekiyordu ve Allah'ın izniyle bu sıkıntılar bertaraf edildi. Onun için kim olursa olsun, hangi imtihanla sınanırsa sınansın, mutlaka her zorlukla birlikte bir kolaylığın olduğunu Cenab-ı Hak bu ayette fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra, unutma ki zorluk varsa kolaylık da vardır. Evet, her zorluğun yanı sıra kolaylık da vardır. Allah Resulü bu zorluğu yaşadı. Onun yaşadığı gibi bizler de farklı zorlukları yaşıyoruz. Ama şunu bilmemiz gerekir ki len taglibe usrun yusrayn, Bu ayetin tefsiri sadedinde Allah Resulü bir zorluk iki kolaylığa galip gelemez. Mutlaka her zorluktan sonra bir kolaylık vardır sözüyle bu manayı daha anlaşılır hale getirmiştir. Ve son olarak فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Rabbimiz İnşirah suresinde vaktin boşa geçirilmemesi gerektiğini bu ayetle ifade ediyor. Yani bir zorluğu aştığında yılgınlık gösterme, azimle başka bir işe koyul. Yani burada tatil yoktur, tebdil vardır. Yani vakti boşa geçirmek yoktur. Dolayısıyla zaman yönetimi önemlidir. Planlama, uygulama ve değerlendirme. Allah'a yönelmenin ve ona yalvarmanın yolları da bize gösterilmiş. Son ayet ona işaret ediyor. Ve ila rabbike fergab. Daima Rabbine yönel ve ondan yardım bekle. Evet, hayatımızda zorluklar yaşıyoruz. Bu zorlukları aşmada belki farklı yollara tevessül ediyoruz. Birilerden yardım talep ediyoruz ama asıl yönelmemiz gereken o birilerinin de kalplerinin elinde olduğu Cenab-ı Hak'tır. Onun için ve ila rabbike fergab. Rabbine yönel, daima yardımı Rabbinden talep et diye buyurulmuştur. Her insanın hayatında dediğim gibi değerli kardeşlerim zor ve karanlık zamanlar olabilir. Günümüzde bu durum çok da yaygınlaştı. İnsan psikolojisini konu edinen filmlerin izlenme oranlarının çoğalması da bunu göstermektedir. İnşirah suresi işte insanın depresif bir mod içine girdiği, daraldığı, bunaldığı durumlarda başvuracağı, cesaret ve umudunu artıran ve ona umut aşılayan bir suredir. İnşirah suresinin hedefi belki spesifik olarak dar çerçevede Resulullah'tır ancak tüm insanlığın derdine çare olacak bir suredir. Bu surenin hedefinde yüreği rahatlatmak, kaleyi içeriden fethetmek vardır. Rabbim cümlemizi kendine hakkıyla kul, Habibine hakkıyla ümmet, daraldığı, bunaldığı zamanlarda Kur'an'ı ve Kur'an'ın surelerini de hepimize birer ilaç ve deva eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.